Kuruluşundan itibaren Selçukiler de öyleydi ama Osmanlı bir kere askerdirler ve iyi askerdirler. Yani bayağı bu işi sanatıyla, stratejik bilgisiyle falan bilen kimselerdi. Bundan bunu öğrensin herkes. İkincisi, kendilerine göre bir eğitimleri vardı. Bu eğitim oldukça ciddiydi. Yani efendim neydi? Bunların içinde şimdi tartışırsın belki astronomi bilgileri falan. Kendine ne en iyi öğretilirse onu öğrenen ve kendilerine iyi öğretilen şeylerin arasında çok orijinal bilgiler var. Yani bugünün Türkiye'sinde pek olmayan, olsa da sayısı çok az, Çağatay kültürü, Uygurca falan bilen bir padişah var. Hem de bu ikinci Bayezid.
İkinci Bayezid
Evet.
Ha.
dediydin ya, geçen şeylerde konuştuydun.
Efendim işte senin bir Almanca makalesini okudum şimdi, beyefendinin Almanca yazmış. Şeye ön giriş galiba.
Ptolemaios'a ön söz.
Ptolemaios'a ön söz. Mesela Fatih'in Yunanca bilgisi tartışmasız kabul ediliyor.
Evet.
Ve bunu Türkler söylemiyor. Bak, Türk tarihçiler söylemiyor.
Yabancılar söylüyor.
Biz de söylemiyoruz. Modernler de üzerinde durmuyoruz. Hep çağdaş ecnebiler ve Bizantinistler, Bizanslılar söylüyor. Yani bu önemli. Bunlar var. Şimdi tabii biz Fatih'i içki içerken görmedik.
Görmedim.
Şarap üzerinde falan böyle hiç de bir sofya yakışmayacak şeyleri var biliyorsunuz. Deniyor ki efendim şiir diyor laf ola yazılır diyor. Peki bazı kalıpların laf ola yazıldığını anlasak, kabul etsek bile o konuda sofulu olan, sofu davranışı olan bunu yazmaz.
Bahsetmez bile.
Yani Yavuz Sultan Selim de birinci sınıfa yakın bir şair ama hiç öyle bir şey yok.
Şair. İçkiden bahsetmiyor. Çünkü içmezmiş.
Yani evet içmiyor yani kesinlikle içmiyor. Mesela Kanuni yok böyle bir şey yani. Saki Medet Suncamı Cem diye bir şiiri ne yazıyor o tarzda bir şey, ne böyle bir şey de dinliyor muhtemelen.
Yazıyor, <laughs> aklından geçiriyor.
Yani efendim hiç mi içmemiş hayatında? Muhtemelen içmiştir ama devrini iyi inceleyenlerin söylediği şey bu içki içen bir padişah değildir diyorlar ve biz buna itibar ediyoruz. İkinci Selim içiyor, bilinen bir şey.
Aynen.
Yani ama şimdi bunu abartıyorlar düşmanları.
Kanuni'nin oğlu.
İşte Kıbrıs şarabı için Kıbrıs adasına adam yolladı diye. El insaf birader. Suriye elinde. Bugünkü Lübnan elinde, Suriye.
Elinde.
Mısır senin elinde, Anadolu senin elinde. Yani Kıbrıs'a sefer yapmak için sarhoş mu olman gerekiyor?
Olmak lazım.
Bunlar aptalca laflar. Bu da Bu böyle bir anti-Ottoman tavrı olan böyle bir kasabalı zihniyeti vardır. Zaten bizde ne çıkıyorsa bu kasabadan çıkıyor, sağcısı solcusuyla.
Kasabalarında.
Kasaba zihniyeti çok fenadır. Yani bunlar tembel oldukları için, okumaya falan üşendikleri için zamanla düşünmeye de üşenirler artık. Kolay yolları giderler. Karşımızda bahsettiğimiz dediğim gibi böyle Ahdi Atik'ten kalma peygamberler veya efendime söyleyeyim Hristiyan hagiografisine mensup zevat veya bizim efendim şeyler menakıb-ı evliya falan değildir.
<laughs> Öyle değil bu adamlar, doğru.
Hükümdarlardır. Yani bunların insanlara has vasıfları vardır. Bir takım adamlar mesela padişahlar için yakıştırma hamam maceralarından bahsederler, eğilimlerden. Kimse böyle şeyleri Fransa kralları için, Avusturya arşidükaları için falan laf konusu etmiyor bile yani.
Onların da ama seks hayatları falan zaman zaman laf konusuydu.
Kendine göre çok enteresan, çok sapmalı falan.
Tabii.
Yani bunlar, burada bunun yapılması fevkalade hasta bir şey. Yani Türkiye'de maalesef bir grup insan vardır. Bunlar destruktif tarih meraklısıdır. Tahripkar, karalamacı ve karalamak için de maalesef ciddi birikimleri falan yoktur.
Karalamacı tarih.
Böyle şeylere başvururlar. Ve bir de bir laubalilik vardır. Mesela böyle ben bir tarihte bir konferans veriyordum, seminer gibi bir şey. Ya dedi biz de dedi hamamlardan bahsedecektik diye çıktı birileri. O da ho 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 dedi öbürleri. Aldırış etmedim, devam ettim ama bugün olsa doğrusu vallahi hamama gidin der çıkardım. Çünkü ritüeli bozuk bir toplum haline dönüşmüşüz. Yani eski edep ve kalıp da kalmamış. Bunlar oluyor, maalesef oluyor. Çok açık bir şekilde insanlar rastgele konuşuyor.
Şimdi İlber burada bir şey müsaade edersen.
İmajlarıyla. Bunları şimdi orada şunun için söyleyeceğim, çok önemli.
Ha.
Bir anekdotu bildirmem lazım. Bir tarihte beni İngiltere'de British Muslims dediğimiz takım,
Ha evet.
yani bunlar böyle işte orta halli, orta hallinin altında o memleketin hatta proleter gençliğine mensup alt kıta Hintliler, Paki, Hinti, Bangladeşi falan. Sabahtan akşama Osmanlı tarihi anlattırdılar bir iki gün. Arada böyle soru soruluyor. Sorular gayet British, çok terbiyeli, aksanlar düzgün. Soruyor, hiç böyle çıkıntı soru yok, ısrar yok, dolandırma yok falan, münakaşaya giden bir hava hiç yok, soruyor.
Öğrenmek için soruyor adam.
Evet, bunlar gibi bir tane hatta mesela muhtedi bir İtalyan vardı. Herif İtalyan belli ama Müslüman olmuş. O da öyle o havaya uyuyor yani. Birisi geldi soruyor ve Fatih'in içkisini soruyor. Bir şey söylüyorum gene soruyor. Sonunda dedim ki sen Türk müsün dedim, evet dedi.
Ha işte.
Türk. İngilizce düzgün. Orada yaşıyor fakat Türk. Anladın mı? Bu çok kötü bir şey. Yani bunu söylemekten bir vatandaşım için, bir yurttaşım için, hele yabancı bir memlekette çok üzülüyorum. Fakat bu bir gerçek. Yani İngiltere'nin o havası, hatta temasta olduğu o Hint Müslümanları falan bile bunu bir sadede getirmemiş. Yani Rönesans'ın en ilginç bir entelektüeli, ateşli silahlar ordularının genç komutanı, adamın kafasında bu içki içer mi içmez mi?
Hocam kapatalım istersen bu konuyu. Sadece şunu merak etmişler.
Evet.
Dediler ki hoca burada isimleri vermedi ama yazısında isimini vermiş. Siz mi verdirmediniz demiş. Hayır, böyle bir şey yok.
Ben verdim canım, mesela 5. Murat'ın içtiği biliniyor.
İşte.
4.
İçkisi
4.
Murat.
Murat.
yüzünden 4 diyor, 5.
5 mi?
Ha.
5 paranoyası, yani o bütün o kriz mriz falan içkiyle tabii artıyor bir parça.
Yani bayağı alkolik düzeyinde yani.
Evet, onu kestiği an o çırağında falan düzeliyordu. Yani şey, sonra mesela 4. Murat içiyor. Millete yasak ediyor ama kendi
Evet ama kendi
Evet. Herkese
içiyor.
içiyor.
yasak ediyor. Yani içiyor.
O sirozdan vefat ettiği söyle 27.
Siroz mu yoksa şey mi? Yani evet, böyle bir şeysi var.
Evet.
Mesela opiumu yasak ediyor millete, kendi çekiyor arada.
Çekiyor.
İşte efendim içenler var, içmeyenler var.
İçmeyenler var.
Evet.
Yani mesela 2. Abdülhamit Han içmiyor ama hiç içmemiş değil <laughs> yani. Böyle bunları bilmeleri, merak etmeleri takdirde var artık, hatırat falan da çıkıyor yani, şey değil.
Hocam bir reklam arası vereyim mi? 2 dakika. Kısa bir reklam arası vereyim.
Bunlarla ama kalkıp da bu padişahların hepsi içer, göbek atar falan.
Ya dediğim gibi İlber.
Yani mesela Sultan Abdülaziz kuzu yer ve pehlivan güreşi tutar. Peki adam resim yapar, kompozitör.
Müzik yapar.
Ha.
Niye ondan haberin yok? Yani bir garip bir millettir bunlar. Ondan sonra otur yazar. Bu efendim, bu millet bu dedikoduları da böyle yapıyor. Bak mesela kadın dedikodularına dikkat et. Hepsi eksik ve çarpıktır. Çok tehlikeli bir şey bu.
Abi işte bilimsel düşünce yok. Belge.
Yok tamam, aynen aynen.
Yani belgeye saygı yok.
Ve hakikati takip etme.
Bir padişah hakkında konuşacaksan elde belge olması.
Evet.